İnsanların muayenehaneye geldiklerinde, polikliniğe geldiklerinde dış görünüşleri birçok hastalık hakkında bize fikir vermekte. E, yüzündeki görüntüler, saçlarındaki görüntüler, bedenlerindeki görüntüler ve özellikle tırnaklar bizim bir takım hastalıklar hakkında şüphe etmemizi e, kolaylaştıran e, ve görmemizi çok kolay olan e, or, or, vücudumuzun bir parçası. E, dolayısıyla tırnak hastalıkları olduğu gibi vücudumuzdaki diğer sistemik, yani içte başka hastalıkların da işaretleri tırnaklardan belli olabilir. Bundan dolayı e, muayenelerde gözden kaçırılmaması gereken önemli bir bölge. Örneğin tırnaklarımızda her zaman değişik şikayetler olur. Tırnakların kırılması, tırnaklarda çizgilenmeler, tırnaklarda lekelenmeler, tırnaklarda bir takım küçük küçük deliklerin olması gibi, bunların renginin değişmesi gibi, bunların hepsinin zaman zaman önemli bir belirti, önemli bir iç hastalığının belirtisi olabilir. Özellikle tırnakların morarması, kalp hastalıklarının, akciğer hastalıklarının, yani vücudun yeterince oksijenlenmediğini düşündürebilir. Tırnakların üzerindeki küçük küçük kırmızı boyuna çizgiler yine kalpte bir takım kapak hastalıklarının, onların iltihaplanmalarının olabileceğini düşündürebilir. E, tırnakların e, sararması, kırılması, tırnağın kendi hastalıkları, yani tırnak mantarları gibi hastalıklara bağlı olabileceği gibi kansızlık gibi e, bir takım hastalıklara da, da işareti olabilir. Tırnaklarımızın e, baktığımızda böyle bir cam, gözlük camı gibi bir bombeliği olmakta ve e, parmakla bir açı oluşturmakta. Bu e, şeklin de bozulması, özellikle tırnak yapısının çökmesi, tırnağın kaşık tırnak şekline dönmesi, e, özellikle kansızlıkta, tiroid hastalıklarında yine görebildiğimiz bir e, belirti. Tırnağın daha da bombeleşmesi, tırnakla e, bağlı olduğu e, parmağın içindeki açılanmanın kaybolması, bizim çomak parmak dediğimiz bir parmağın oluşması, e, kronik karaciğer hastalıkları, kronik akciğer hastalıkları, böbrek yetersizliklerinde belirtisi olabileceği gibi zaman zaman konjenital, yani genetik olarak da doğuştan beri de bu tip parmağa sahip insanlarda mevcut. Her zaman bir hastalık anlamına gelmiyor. Tırnağımızın üstünde küçük küçük iğne delikleri gibi deliklerin görülmesi sedef hastalığının bir işareti olabilir. Tabii bir de bunun dışında tırnağın kendi e, mantar gibi hastalıkları var. Orada da işte tırnağın sararması, kalınlaşması, şeklinin bozulması gibi e, faktörler var. Tırnakta boyuna çizgilenmeler özellikle yaşla birlikte e, oluşabilmekte. Bunlar her zaman bir hastalık anlamına gelmez. Ama enine çizgilenmelerde bir takım özel hastalıklar düşünülebilir. E, Bunun için tırnaklara eğer doktora gidip baktıramıyorsanız kendinizin özellikle evde zaman zaman dikkatini çeken bir farklılık olduğunda bunun üzerine gitmenizi tavsiye ederim ve muhakkak bu konuda bir fikir alınması için doktora başvurmanızı öneririm. E, tırnak yatağının bazı cilt kanserleri de söz konusu. Örneğin tırnak altında büyüyen bir karartı, bir koyulaşmada yine dikkat edilmesi gereken önemli belirtilerden bir tanesi.